Merhaba hanımlar. Rahim ağzı kanseri taraması ne zaman başlamalı, nasıl yapılmalı ve ne sıklıkta olmalı? Hangi yaşta nasıl ilerleriz, hangi riske göre ne yapıyoruz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Rahim ağzı kanserinin temel nedeni yüzde doksan dokuz nokta dokuz H P V dediğimiz bir virüsten kaynaklanmaktadır. Bu virüsün iki yüz kadar tipi tanımlanmıştır. Ee, insanlarda risk oluşturan, e, yüksek riskli tipler, orta riskli tipler veya daha çok, e, sihirlere yol açabilen, nadiren kansere yol açan düşük riskli tipler olmaktadır. Günümüzde artık, e, eskiden sadece smear testi, e, bir camın üstüne yayılarak yapılırken, e, ThinPrep dediğimiz, e, aldığımız örneğin, örneğin bir sıvı içerisinde gönderildiği ve özel santrifüj yöntemleri sonrasında patoloğun, e, rahatlıkla hücreleri ayırarak görebildiği, bu nedenle de dört kat daha fazla en az, e, duyarlılığı olan bir smear yöntemi kullanıyoruz. Smear'in yanı sıra, e, ko-test, e, olarak da adlandırılabilen H P V taramasını da birlikte yapıyoruz. Özellikle otuz yaşına kadar, e, en azından bir kere bir ko-test yapılabilir. E, yirmili yaşlarda smear testi yapılmaya başlanabilir. Cinsel aktivite, partner sayısı, e, bize risk, e, belirlemesini sağlamaktadır. Daha önce hiç sihirle karşılaşmış mı, partnerinde H P V var mı gibi özel sorularla riskimizi belirliyoruz. Buna göre smear testi sıklığımızı H P V testiyle beraber yapmayı, bunları, e, sizinle birlikte karar veriyoruz. Sonucu olarak, e, H P V testiyle beraber bir araya getirildiğinde yüzde doksanlara varan bir, e, yakalama oranı sağlıyoruz. Peki neyi yakalıyoruz? Smear testi bozulmuş hücreleri bize yakalarken H P V de bize riskli tipleri gösterdiği için H P V D N A testi, P C R testi bu şekilde riskimizi tam olarak hesaplayıp gerekirse kolposkopi, onda yakaladığımız, e, C I N iki, C I N üç gibi özellikle orta ve yüksek riskli, e, lezyonlar saptadığımızda, yani rahim ağzındaki hücrelerin çoğu tutulduğunda da gerekirse LEEP dediğimiz rahim ağzını tıraşlama yöntemini gerçekleştiriyoruz. Klinik ortamında hepsi artık yapabildiğimiz işlemler. Muayenede zorluk çeken hastalarımız için bu tür işlemler zorlayıcı gelebilir. E, ufak sedasyonlarla da yine bu işlemler yapılabilmektedir. E, H P V taramanızı ihmal etmeyin. Yılda bir mutlaka en az smear testiyle riskinize göre veya yaşınıza göre özellikle otuzlu yaşlardan sonra ko-test şeklinde yaptırmanızı tavsiye ederim.